Sıradaki haberimiz ise depremde hayat kurtaran duvar arkası radara talep arttığı haberi. Habere ilişkin detaylar, askeri amaçlarla geliştirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerde 50'den fazla kişinin enkazdan kurtarılmasını sağlayan duvar arkası radar, DAR, talep artarken cihazın doğal afetlerdeki etkinliğini güçlendirecek çalışmalar yapılıyor. STM Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret AŞ Lider Teknikeri Yusuf Hayırlı yaptığı açıklamalarda şirket yerleşkesindeki teknoloji gösterim alanında DAR'ı kullanarak cihazın kabiliyetlerini anlattı. İnşaatlarda zemine dökülen tabliye betondan oluşturulan iki blok ve bir sıva altı tuğla duvarın arkasındaki canlının tespiti için cihazı kullanan Hayırlı, üç duvar arkasından canlının nefes alıyor olması ve göğüs kafesi hareketleri, omuz hareketleri, el sallama, parmak oynatma gibi mikro, makro hareketlerinin DAR tarafından tespit edilebilmesi yapılan açıklamalar arasında ses getirdi.